Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, kıymetli emek ve demokrasi güçleri temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Türk Tabipler Birliği'ne yönelik baskıların kabul edilemeyeceğine ilişkin paylaşımda bulunmak istiyoruz ve bu İzmir'deki emek ve demokrasi güçlerinin ortak açıklamasıdır. Ben İzmir Tabip Odası Başkanı Süleyman Kaynak. İktidar bloğunun Cumhuriyet'in anayasal kurumlarına yönelik baskı ve yıldırmalarına bir yenisi daha eklendi. Toplum sağlığına dair hassasiyetiyle her zaman bilimin ve iyi hekimlik değerlerinin odağında süzülen düşünce ve önerilerini kamuoyuyla paylaşmış, bu nedenle sık sık iktidar bloğunun tepkilerine maruz bırakılmış olan Türk Tabipleri Birliği bir kez daha baskı ve yıldırmalarla karşı karşıyadır.
TTB susmadı, susmayacak! TTB susmadı, susmayacak! TTB susmadı, susmayacak!
Soruşturma açılacağını bile bile yurt dışından dönmüş, çağrıldığı takdirde ifade vermeye gidebilecek ve adresi belli olan Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı'nın gözaltına alınması hukuksuz ve hakkaniyetten uzak bir uygulamadır. Türk Tabipleri Birliği 6023 sayılı kanun ile anayasal güvence altında bulunan ve kamuoyu önünde açık, demokratik seçimlerle oluşturulmuş bir yapıdır. İktidarın sağlıkta reform adını verdiği deformasyonun karşısında yer alan, toplumsal sorunlarda hekimlik meslek etiği ilkeleriyle insan haklarına saygı temelinde tutum gösteren Türk Tabipleri Birliği'ne yönelen baskılar aslında tüm meslek örgütlerine, toplumsal muhalefetin tüm bileşenlerine yöneltilmek istenen bir tavrın yansımasıdır. Türkiye'nin bir seçim sürecine evrildiği bu günlerde Türk Tabipleri Birliği'ne yönelen baskıları tabip odalarının, diğer meslek birliklerinin ve sendikaların sesini kesme, susturma gayretinin bir parçası olarak değerlendiriyoruz. Hukuka ve insan haklarına
Şebnem Korur Fincancı onurumuzdur.
Şebnem Korur Fincancı onurumuzdur.
Hukuka ve insan haklarına aykırı uygulamalarla toplumu zapturapt altına alma çabalarının boşa çıkacağına inanıyoruz. Baskılar ve yıldırmalar karşısında tek ses, tek yürek olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Emek ve demokrasi güçleri. Hepinize saygılar sunuyorum.